Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Concord Plus M19 C779 Range S tablet var. Buna nasıl yazılım yüklenecek onu göstereceğim size. Şöyle tabletimizin modeli böyle. Plus M19 C779. Vereceğim linkteki programları indiriyoruz, yazılımları indiriyoruz. Daha sonra C'ye indirdiğimiz yazılım, indirilenlere indirdiğimiz yazılımları D'ye veya F'ye yüklüyoruz. Atıyoruz, kopyalıyoruz daha. Şöyle indirdiğimiz yazılımı sağ tıklayıp klasöre çıkarıyoruz. Klasöre çıkardığımız dosyayı D'ye veya F'ye atıyoruz. Şöyle herhangi bir klasör ismi oluşturuyoruz. Şurada biz V3'ü yükleyeceğiz. Onu yapmadan önce driverlarımızı kuruyoruz. Driverlar yüklendi. Şöyle Factory Tool'u açıyoruz. Hata verdi. Tekrar geri geliyoruz. Onu kopyalayıp şunu açıyoruz. V3'teki Factory Tool'u kopyalayıp D'nin dizinine atıyoruz. Ve sonra açıyoruz. Şöyle yazılımımızı seçiyoruz. Şöyle V3. İsterseniz şurada Türkçe dil de yapabiliriz. Daha sonra tabletimizi kapatıyoruz. Tablet kapandıktan sonra şöyle başlat butonuna tıklıyoruz. Ve kablomuz bilgisayara bağlı iken ses yükseltme tuşuna basarak kablomuzu takıyoruz. Şöyle başlata tıkladık. Şöyle ses yükseltme tuşu. Evet, bilgisayar gördü onu şu an. Şöyle şurada download firmware. Şu an yazılım yükleniyor.
Yazılım yüklemesi devam ediyor. 3. Evet, yazılım atma işlemimiz tamamlandı. Tabletimiz şu an açılıyor. Tabletimizin içindeki her şey şu an siliniyor.
Tamam. Biz içeride.
Tabletimiz şu an açıldı. Kurulumunu yapacağız. Evet, şu an tabletimiz açıldı. Yazılım ROM atma işlemini başarıyla gerçekleştirdik.